Güneş sistemimizde kaç tane kara delik var? Cevabın sıfır olduğunu düşünebilirsiniz. Uzun zamandır hepimiz de öyle inanıyorduk. Peki ya size gözümüzün önünde saklı bir tane olabileceğini söylersem? Mars ve Jüpiter arasında filmlerde gördüğünüz gibi yıldızları yiyen devasa kara delikler yoktur. Olsaydı bunu bilirdik. Yerçekimsel kaosun farkına varmamak imkansız olurdu. Gezegenler yörüngelerinden fırlayıp giderdi ve tüm kozmik komşuluklarımız harap olurdu. Yani bu tür canavarlardan güvendeyiz. Ancak bilim adamları Güneş sistemimizin en uç noktasında, Neptün'ün çok ötesinde, Kuiper kuşağında görülen bazı garip yerçekimi etkilerinden dolayı şaşkındılar. Orada bir sürü buzlu nesne vardı ve bunların bazıları gerçekten garip, eğik ve uzamış yörüngelere sahipti. Sanki görünmeyen devasa bir şey onları çekiyormuş gibidir. Yıllardır önde gelen teori, dünyanın kütlesinin beş ila on katı büyüklüğünde henüz keşfedilmemiş varsayımsal bir gezegen olan dokuzuncu gezegen olmuştur. Bir süredir teleskoplarla onu arıyoruz, ancak henüz bulamadık. Bu durum bazı çok zeki astronomların çılgın bir soru sormasına neden oldu. Ya bu bir gezegen değilse? Ya bunun yerine bu bir ilkel kara delikse? Bu, çökmüş bir yıldızdan oluşan tipik bir kara delik değildir. İlkel kara delikler, büyük patlamadan sonraki kaotik ilk anlarda oluşmuş olabilecek teorik nesnelerdir. İnanılmaz derecede küçük olabilirler, ancak yine de o küçük alana çok fazla kütle sığdırılmış olabilirler. Hiç ışık yaymadığı için teleskopla görmek neredeyse imkansızdır. Ancak yer çekimi aynı kütleye sahip bir gezegeninki kadar güçlüdür. Orada gizlenmiş, uzaklardaki buzlu cisimleri sessizce yönlendiriyor olabilir ve en gelişmiş aletlerimizle bile tamamen görünmez olabilir. Peki onu nasıl bulabiliriz? Bu küçük kara delik uzak bir yıldızın önünden geçerse ortaya çıkacak ışık parlamalarını aramaktır. Bir başka havalı bir fikir ise o uzay bölgesine küçük, süper hızlı sondalardan oluşan bir filo göndermektir. Şüpheli konumun önünden geçerken yörüngeleri kara deliğin yerçekimiyle hafifçe bükülecek ve biz de bu değişikliği tespit edebileceğiz. İnanılmaz bir fikir değil mi? Güneş sistemimiz zamanın başlangıcından kalma eski bir kalıntıya ev sahipliği yapıyor olabilir. Öyleyse Güneş sistemimizde kaç tane kara delik var? Belki de tek yapmamız gereken onu bulmak. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla uzay keşfi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.